Ramazan Eti Hissesi organizasyonumuzda en çok merak edilen kemikli etler nasıl hazırlanıyor? Ee, sizlere bunu e, canlı olarak bu videoda göstermek istiyorum. Buyurun kemikleri hazırlayalım. Ramazan hisse paketimizdeki kuşbaşı etlerin nasıl hazırlandığını göstermek istiyorum. Hayvanımızın kuşbaşı olacak yerlerinden kesiyoruz. Etlerimizi doğruyoruz. Küçük bir şekilde etlerimiz doğranıyor. Bu şekilde doğruyoruz. Daha sonra birer buçuk kilogramlık paketler haline getiriyoruz etimizi. Kesinlikle içerisinde çok yağlı bir et olmuyor. Sadece butun üzerindeki yağ kısmı, yağlı kısmı varsa o doğranıyor ve hisselere paylaştırılıyor. Bu şekilde paketimizin içerisinde yer alıyor. Ramazan eti hissemizdeki kıymalığımızın nasıl hazırlandığını göstermek istiyorum sizlere. Hayvanımızın kıymalık yerlerini kıymamızı iki defa çekiyoruz. Bu birinci çekimimiz. Birinci çekimde bu şekilde oluyor. Daha güzel karışması için iki defa çekiyoruz. Kıymalıklarınız da paketinizde bu şekilde yer alıyor. bir kilo değerli etin hazırlanması, hayvandan çıkan antrikot, bonfile ve pirzola kısımları eşit bir şekilde hisse sahiplerine paylaştırılıyor. Beşer yüz gramlık paketler haline getiriyoruz ve adresinize bunu da bu şekilde paketliyoruz. Sizlere teslim ediyoruz. Ramazan hisse paketimizin e, detaylı bir şekilde hazırlanışını gösterdik. Videomuzda izlediniz. Şimdi de paketimizi tamamlıyoruz. Paketimizin içerisinde üç kilo kuşbaşımız var. iki parça halinde. üç kilo kıymamız var. Bu şekilde yine iki parça halinde. iki paket kemiğimiz var içerisinde. Etli kemikler.
Bu şekilde iki parçada kemiğimiz bulunuyor. Aynı zamanda beşer yüz gramdan bir kiloda değerli etimiz var. Ve paketimizi kapatıyoruz. Hisse sahibinin ismini de bu şekilde yapıştırıyoruz. Adresinize kadar gönderiyoruz. Afiyet olsun. Etlerinizin soğuk zinciri bozulmadan frigolu araçlarımızla adresinize kadar gönderiyoruz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Şimdiden hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar.